Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ay Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ben oyuna girdiğimde hemen videokaydımduruyor ve şey oluyor. Ben sadece videomu bunun için yapacağım. Ben bu neden öğrenene kadar video çekmeyeceğim. Başka bir şekilde video çekeceğim. Arkadaşlar bilen varsa bana haber versin. Sus sus. Sus. Arkadaşlar benim sinir hastam yine gelmiş. Arkadaşlar neyse bakın oyuna girdiğimde bir anda beni atıyor arkadaşlar. Bugünlük video çekmeyeceğim. Bugünlük size şunu göstereceğim o zaman. Arkadaşlar bakın şöyle bu profiller nasıl yapılır sizlere göstereceğim bunu. Bakın. Bakın şimdi arkadaşlar bir saniye göstereceğim. Hemen kapanıyor arkadaşlar, ben video çekmeyeceğim. Arkadaşlar bunu nereden yaptım sorarsanız arkadaşlar şeyden yaptım. Neyse şöyle bakın böyle profiller nasıl yapıyorsunuz sizlere göstereceğim bu sefer. Böyle. Mesela arkadaşlar şimdi Roblox'tan PKXD'den bir tane fotoğrafınızı alın. Ve direkt CapCut'a giriyorsunuz. CapCut nerede? Şu ve CapCut. Heh, tamam burada. Arkadaşlar ben böyle bir şey yapmışım bir saniye. Tam normal çevirmeye çalışıyorum. Sinir hasta gibi. Arkadaşlar bakın böyle yaptım. Neyse şimdi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu bir tane de video olacak. Pro şeylerini de kullanabilirsiniz. En azından video yüklemiyorsunuz. Arkadaşım için özel bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu arkadaşlar yeni arkadaşım. O yüzden şey. İki tane şey yapacağım. Arkadaşlar bir tane şey mesela bunu kullanalım yine. Bakın şimdi böyle görünüyor olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Bakın şimdi arkadaşlar. Sonra bunu alın arkadaşlar. Direkt böyle yapın. Bakın şimdi arkadaşlar sonra şunu küçültelim bir saniye. Ya bismillahirrahmanirrahim ya yeter. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu koyun o zaman. Sonradan bunu ekleyin. Evet oldu galiba, bakayım. Evet oldu. Şimdi arkadaşlar sonra da şöyle yapın.
Sonra buradan arka planı kaldıralım. Ben chroma anahtarından yapacağım. Belki olursa tamam oldu. Şimdi arkadaşlar tam olarak girelim ve efektlere giriyoruz ve buradan video efektlerine tıklıyoruz. Buradan ben keskin köşeleri kullanacağım. Videoyu da buradan yapacağım zaten. Şimdi arkadaşlar bundan sonra dur, tekrardan efekt ekleme. Filtrelere giriyoruz. MRS Nitsu'dan ama çalmıyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar bakın. Onun da bu kadar yapın. 41 yapın bakın. 41. Sonradan ayarlara tıklayalım ve bakın şimdi parlaklığı 19 yapın. Kontrastı 35 yapın. Doygunluğu da eksi 9 yapın. Parlaklığı da 24 yapın. Keskinliği 100 yapın. Ve bundan sonra yapın ve tamam, ekran görüntüsü alın, SS alın yani. SS alalım mesela. Aldım. Ve şimdi arkadaşlar tam şöyle yapacağız. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle de zaten bilen vardır aranızda. Şöyle. Sonra da şey yükleyin. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Ve de arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Böyle daha da çok fazla videolar paylaşacağım. Hadi bay bay.